Hepinizin bildiği gibi Turkcell Süper Ligi 8 Ağustos'ta ülkemizin en sıcak günlerinde başlamıştı. Antalya, Manisa, Rize, Bursa, Denizli gibi illerimizde 35-40 dereceye varan sıcaklarda futbolcu sağlığını tehdit eden bir ortamda bütün futbol kamuoyu bu maçları erteleyin demesine rağmen maçlar ertelenmemiş ve de Futbol Federasyonu tarafından da bu takvimin değişmeyeceği açıklanmıştı. Biz de her profesyonel kulüp gibi devre arası kamp programını aylar öncesinde yapmıştık. İlk yarı bitmeden Futbol Federasyonu tarafından kupa maçlarının teyit edilmesiyle ilgili görüşümüz istenmiş. Daha sonra ertelenme olmadığından programımızı da bitirmiştik. Buna göre Ocak ayının ikisinde kampı Bursa'da açacaktık. Daha sonra ayın 14'ünde de Kayseri Erciyes Spor ile çok önemli bir kupa maçı oynayacak. Maçın sonucuna göre ya çeyrek finale devam edecektik, elenirsek de Marmaris'e geçip eski başkanlarımızdan Sayın İbrahim Yazıcı'nın otelinde misafir olup devre arası kampını orada tamamlayacaktık. Bu arada kış aylarının en prestijli iki turnuvasından biri olan 9-12 Ocak tarihlerinde yapılan Antalya Cup'ın düzenleyicisi olan İmaş firmasından tarafımıza gelen turnuvaya katılım teklifini 14 Ocak'ta oynayacağımız final niteliğindeki maç için reddetmek zorunda kaldık. Antalya Cup'ta 75 bin dolar para ödülünün yanı sıra bedava kamp, maçların iddia geliri, çok önemli prestij ve tecrübe fırsatını kaybettik. Futbol Federasyonumuzun sezon başında açıklandığı takvime güvenmek hatasını gösterdiğimiz için şimdi ayın 8'inde cebimizden para harcayarak kamp programını Antalya'ya almak zorunda kaldık. Şimdi Futbol Federasyonumuzun bu keyfi tutumu yüzünden bozulan kamp programına mı yanalım, yoksa 300 milyar YTL, 300 milyar tutarındaki gelir ve canlı yayınlanacak maçlardaki tecrübe ve prestij kaybına mı yanalım? Bizim kimseyle şahsi hesabımız yok. Kendi adıma da hiçbir koltuk beklentim de yok. Bizim Futbol Federasyonu'ndan seçim isteğimiz artık bu gibi keyfi uygulamalardan bıktığımız ve sıkıldığımız içindir. Altyapı ve tesislerle ilgili Futbol Federasyonu kaynaklarından keyfi dağıtım yapıldığı için, aynı suçlara farklı cezalar verildiği için, FIFA listelerine Merkez Hakem Kurulu'nun isteği dışında müdahale edildiği için karşıyız. Şimdi federasyon çıkıp diyecek ki 11 takım erteleme istedi. Onun için bu uygulamayı yaptık. Biz de diyoruz ki 11 takım size seçime gidin diyor. Siz kabul etmiyorsunuz. Bunun yorumunu Türkiye futbol kamuoyunun takdirlerine sunuyor. Herkese mutlu bayramlar ve iyi yıllar diliyorum.
Ben şimdi menajeri.
Duygularım tabii Erciyesspor'da çok iyi bir dönem yaşamadım. O apaçık belli. Ama sonuçta Türkiye Ligi'nde bayağı işler yaptığımı inanıyorum. Bursaspor'da da tamam Kayseri Erciyes'e belki kan uyuşmazlığı olmuştur, uymamıştır. İnşallah buraya başarı için geldim ben. Zaten Bursaspor kendi başına bir başarı yakalamıştır bu sene. Bu başarıya başarı katmak istiyorum. Elimden geleni yapacağım. İnşallah da kimseyi utandırmam burada. <laughs> Oynadık, Rize'yle burada oynadık Bursa maçında. Ya camia zaten çok büyük bir camia. Yani zaten stadında ve taraftarıyla zaten çok meşhur olan bir kulüp burası. Buraya geldiğim için çok sevinçliyim. İnşallah da taraftar bizi alkışlar.
Burada mı? Karnı alıyor. Vallahi. Tamam. Hadi.
Teşekkür ederim.
Başarılar.
Tamam.